Kadınlarımız toplumumuzun en önemli mimarlarından en önemli unsurdur. Kadınımız toplumumuzu inşa eden mimardır. Bu sebeple her alanda bulunmaları çok önemli ve vazgeçilmezdir. Faydalı bir program olacağına inanıyorum. Hepinize iyi seyirler diyorum. Fazla da işinizden alıkoyup sizleri burada tutmak istemiyorum.
Bugün sizlerle En İyi Narkotik Polisi Anne Projesi kapsamında olabildiğince kısa, sizleri yormadan ve içinde bulunduğumuz Covid tedbirleri kapsamında konu başlıklarını çok detay inmeden kısaca geçişlerle bilgi paylaşımında bulunacağım. Slaytımızı İçişleri Bakanlığımızın proje tanıtım lansman videosuyla devam etmek istiyorum.
Aslında tüm olan bitenin hep böyle yerlerde olduğunu zannediyoruz. Bizden uzakta, bizim görmediğimiz, bize yakın olmayan yerler. 2017'de uyuşturucudan ölen 941 gencin, sonraki yıl 657 ve geçen yıl ölen 342 gencin de zaten buralarda yaşadığını ve buralarda yitip gittiğini düşünüyoruz. Kim bilir, belki de onların kimsenin tanımadığını,
Şube Müdürlüğümüz her 3 yılda da yakalama kolluk faaliyetleri anlamında çok ciddi anlamda başarılar elde etmiştir. Ancak uyuşturucuyla mücadele sadece kolluk tedbirleriyle yeterli olmadığı ortadadır. Bizim sizlerle bugün bir araya gelmemizin ana konusu uyuşturucu madde ve uyuşturucu bağımlılığı. Belirli bir miktarda alındığı zaman kişinin merkezi sinir sistemine etki ederek akli, fiziki, fizyolojik dengesini bozan, toplum içerisinde ekonomik, sosyal çöküntü meydana getiren, alışkanlık ve bağımlılık yapan, kullanılması, bulundurulması, üretilmesi ve satışının kanunlarla, yasalarla yasaklandığı maddeler uyuşturucu madde olarak karşımıza çıkmaktadır. Burada operasyonel yakalamalarımız söz konusu daire başkanlığımız tarafından konunun ciddiyeti.
Sizce doğru mu tebrik?
Şimdi
Aslında biz biraz sürpriz yapalım. Çünkü normalde herkes burada olduğunu, Zeytin de burada olduğunu biliyordu ama biz bunun için
zeytinimizin aradığı maddeyi bulmuş bulunuyoruz.